Şimdi seçimde tek amaç sadece onu yıkmak. Ama altından sadece H D P'nin, P K K'nın fışkıracağını bilmek gerek. Bu ülkede yazık ederiz. Yazık olmasın. Bana erkekse o altılı masa ve altındakiler çıksınlar. Yıktıktan sonra nasıl bir koalisyon kuracaklar? Kaç, kime kaç bakanlık verecekler? Oradaki yetkililer kim olacak? Yani Cumhurbaşkanı olamayacakmış da bunlara bağlı olacakmış da Cumhurbaşkanı olduktan sonra benim bir arkadaşım vardı. Ben, ben siz bir muhtar seçin de ben sizin her dediğinizi yaparım dedi. Seçtikten sonra hadi lan dedi. Onlar onu yıkıp da oraya geldikten sonra onların seçtikleri de öbürlerine şey yapacaklar. Ben bugün bu ülkenin tabii ki zaman zaman iyi bir muhalefet edildiğini sanmıyorum. Güçlü bir muhalefet olması gerek. Ama yalanla dolanla muhalefet değil. Adam gibi daha iyisini öne sürerek, alternatiflerin daha güzellerini, daha çeşitliliğini sunarak ve kamuya da kabul ettirerek böyle. Her dediğini yapacağım. Uçak havalanlarını yıkacağım, köprüler yapacağım, şuraları yıkacağım, yaptıklarını yıkacağım. Böyle bir muhalefet dünyada kalmadı. Anlatabildim mi? Ha.